Akınsoft WOLVOX ERP teklif oluşturma. Bilgiler sekmesini inceleyelim. Teklif bilgileri 1 alanında teklifinizin durumunu maddeler halinde belirtebilirsiniz. Teklif bilgileri 2 alanına teklifinizle ilgili durumları detaylı bir şekilde yazabilirsiniz. Teklif bilgileri 1 ve teklif bilgileri 2 alanlarını çıktınızda görüntülenmesini istiyorsanız aktif raporunuza eklemeniz yeterli olacaktır. Bu alanları aktif raporumuza ekleyelim. Teklifinizde bilgiler sekmesinde yer alan teklif bilgileri 1 alanının görünmesini istiyorsanız ilk olarak raporda veri alanı eklemeniz gerekmektedir. Eklemiş olduğumuz veri alanının ilk olarak tablosunu seçelim. Teklif raporları altında yer alan teklif yazdırma özel değerlerini seçelim. Ardından çıktımızda görünmesini istediğimiz alanı belirtelim. Aynı işlemi teklif bilgileri 2 alanı için yapalım. Buradan veri alanı seçtik. Veri alanını ekledikten sonra tablo seçimini gerçekleştirelim. Teklif raporları altında bulunan teklif yazdırmayı seçelim. Alan olarak da görünmesini istediğimiz teklif bilgisi 2 alanını seçebiliriz. Aktif raporumuzu kaydetme butonu ile kaydedelim. Aktif raporumuzu kaydettik. Şimdi ise teklifimizin ön izlemesini görüntüleyelim. Teklifimizin ön izlemesini görüntülediğimizde bilgiler kısmına yazmış olduğumuz teklif bilgisi 1 ve teklif bilgisi 2 alanları ön izleme raporumuzda görüntülendi.